Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Zekeriya Dönmez. Bu videoda JavaScript'e giriş yapacağız. Ama öncesinde gerekli olan JavaScript ortamının kurulması ile ilgili bir video çekmek istedim. Sonrasında küçük bir JavaScript'e giriş yapıp bir sonraki videoda konulara devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Node.js'i kurmamız gerekiyor öncelikle bilgisayarımıza. Neden Node.js kuruyoruz bilgisayarımıza, ondan bahsedeyim. JavaScript normalde web ortamında çalışan bir dil arkadaşlar. Yani webin konsolunda görüntüleyebileceğiniz bir dil arkadaşlar. Ama biz bunu mesela bir server ortamında ya da bir terminal ortamında çalıştırmak istiyorsak o zaman Node'u kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden burada Node.js'i bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor öncelikle. Google'a Node.js yazıp direkt Node.js yazıp buradan arkadaşlar Node.js'in ilk sitesine girip sonrasında buradan download Node.js deyip kurulumları arkadaşlar gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ben de şu anda bir eklenti açık sanırım. Ondan dolayı şu anda indirmedi. Şöyle bir tekrar başlatayım. Bakın burada arkadaşlar bir package dosyası indiriyor. Bu şeyde macOS'ta package dosyası indiriyor. Windows tarafında bir exe dosyası indirecek. Orada next next yapıp arkadaşlar aynı şekilde Mac tarafında da next next, yani ileri ileri giderek arkadaşlar burada Node.js'in kurulumunu yapabilirsiniz. Node.js'in kurulumunu yaptıktan sonra bilgisayarınıza gerçekten kurup kurulmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar node --version dersek arkadaşlar şu an bilgisayarımıza yüklü olan Node.js versiyonu görülür arkadaşlar. Bakın bende şu anda 20.16 sürümü varmış. En son sürümde 20.18 sürümü. İstesem indirip güncelleyebilirim ama şu anda gerek yok. Siz de en son sürümünü indirip bilgisayarınıza kurup uzun bir süre güncellemeseniz de olur arkadaşlar. Şimdi ben bir tane arkadaşlar proje düzeni oluşturuyorum JavaScript tutorial üzerinde. Ve burada bir tane arkadaşlar main.js dosyası oluşturuyorum. Şimdi bu JS uzantılı olması gerekiyor arkadaşlar dosyalarımızı çalıştırabilmemiz için. JavaScript için JS, mesela farklı dillerde ne bileyim şu anda Java için .java'dır. İşte TypeScript var mesela, TypeScript için TS'dir gibi gibi. Burada JavaScript için arkadaşlar JS uzantısını kullanıyoruz ve böyle bir dosya oluşturduk. Şimdi her programlama dilinde olduğu gibi bu programlama dilinde de arkadaşlar bir kere console log hello world yazımızı yazdıralım arkadaşlar. Yani bize merhaba dünya yazısını yazdıran JavaScript'imize başlayalım arkadaşlar. Şimdi console.log yapıyorum ve hello world diyorum arkadaşlar. Şimdi bu komut ne işe yarıyor? Konsolun altındaki log komutunu çalıştırarak bize hello world'ü parametre olarak string bir parametre alıyor. String dediğimizde metinsel bir ifade anlamına geliyor arkadaşlar. Burada yazdırmamızı sağlayacak arkadaşlar bizim terminalimize. Bunu bir kaydedelim ve çalıştıralım. Şimdi şu anda bizim bulunduğumuz konum JavaScript tutorial. Doğru konumda olduğunuza emin olun arkadaşlar. Mesela users'ın altında, işte benim kullanıcımın altındaki JavaScript tutorial'ın altındayım. Doğru konumda mıyım? Evet. Burada arkadaşlar node main JS yapıyorum. Bunu yaptığım zaman ne olacak? Main JS dosyasını Node'la birlikte çalıştıracak arkadaşlar. Enter'a basıyorum ve bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Hello World yazısını gördük.
Şimdi bir tane değişken oluşturalım ve bu değişkeni yazdıralım arkadaşlar. Değişken dediğimiz ifadelerde bizim programımızın yani yaşam süresi boyunca, life cycle'ı boyunca kullanmış olduğumuz değişkenler arkadaşlar. Yani zaten adı üstünde değişken. Mesela bir sayı tutabilir bu, bir işte string bir ifade tutabilir, bir boolean ifade tutabilir, true ya da false. Bu şekilde arkadaşlar değişkenlerimiz bulunuyor. Değişkenler oluşturmanın farklı yolları var. Let, const, var gibi. Var'ı çoğunlukla kullanmıyoruz scope olaylarından dolayı arkadaşlar. Yani global scope'da oluşturduğumuz değişkeni, işte pardon, lokaldeki oluşturduğumuz değişkeni globalde değiştirmemiz gibi arkadaşlar durumlar olduğu için var'ı kullanmıyoruz. Genelde let ve const kullanıyoruz çoğunlukla. O yüzden bunlardan anlatacağım. Let arkadaşlar bizim bir değişken oluşturmamızı sağlar ama bu değişken daha sonraları değiştirilebilir bir değişkendir. Yani gidip bir mesela let mesela isim diyelim ve Zekeriya diyelim. Bu arkadaşlar şu anda isim değişkeni dediğimiz zaman bizim karşımıza Zekeriya ifadesi gelecek ve bunun bir string olduğunu şu an biliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu istersem Mehmet yapabilirim sonrasında. İstersem işte Ahmet yapabilirim sonrasında. Bunu değiştirebilirim. Ama mesela const ile oluşturduğumuz zaman mesela const ne gibi olabilir? Pi olabilir mesela. Pi'nin değişmesini istemeyiz arkadaşlar. Bir sabit bir sayıdır, değil mi? Bunu da mesela math.pi'den çekebiliriz ama şu anda 3.14 gibi bir değişken olduğunu söyleyelim. Şimdi ben daha sonrasında ben pi'yi değiştirmeye çalıştığım zaman pi'yi 4 yapmaya çalışayım. Bakın şu anda bende herhangi bir hata gözükmüyor editörümde. Ama bunu çalıştırmaya kalktığım zaman burada bir hata olduğunu göreceğim arkadaşlar. Şimdi node main.js dedim. Bakın gördüğünüz gibi assignment to constant variable, yani ne demek istiyor? Sabit değişkene bir atama yapılmış diyor. Yani burada p'nin üzerine farklı bir değer yazmamıza izin vermiyor. Bunu kaldırırsak hatamız ortadan kalkacak arkadaşlar. Bu arada bu ifadelere sonuna nokta virgül koymanıza gerek yok. Ben bazen alışkanlık dolayısıyla koyuyorum. Ama koymasanız da olur arkadaşlar. Çünkü JavaScript'te böyle bir kısıtlama yok. Bunu node main.js dediğimiz zaman şu an çalıştırdığım zaman hiçbir şey görmeyeceğiz. Yani şunlarla alakalı herhangi bir şey görmeyeceğiz. Sadece en baştaki yazdığımız console log'u göreceğiz. Bu arada arkadaşlar şurada yapmış olduğum iki tane slash işareti de yorum satırı anlamına geliyor. Yani biz kodlarımıza küçük yorumlar bırakmak isteyebiliriz. Yazdığımız fonksiyonlarla ilgili olabilir bu. İşte oluşturduğumuz değişkenlerle ilgili olabilir. Bu şekilde yorum satırları oluşturabiliriz. Çoklu yorum satırları da oluşturabiliriz arkadaşlar. Şöyle bakın, burada herhangi bir yorum satırı oluşturabiliriz. Uzun uzadıya farklı satırları olan bir yorum satırı da oluşturabiliriz arkadaşlar. Bunu da anlatmış olayım. Şimdi bu isim değişkeni oluşturduk. Tamam, okey. Peki bu isim değişkeni yazdıralım bir de. Görelim yani konsolumuza görelim. Nasıl bir görüntü ortaya çıkıyor. Hello World'ü şu anda yorum satırını alacağım. Yani yorum satırını aldığım için bu kod çalışmayacak arkadaşlar. Şimdi node main.js dedim.
Burada ne oldu? Zekeriya yazısını gördük arkadaşlar. Şu anda biz değişkenimizi kullandık. Şimdi değişkenimiz string türünde olduğu için bunun farklı metodları var. Metot nedir? Metot aslında bizim değişkenlere uyguladığımız fonksiyonlardır arkadaşlar. Yani oluşturduğumuz değişkenlere uyguladığımız fonksiyonlardır. Buna sonraki videolarda değineceğim ama küçük mesela bir tane göstereyim. İsim nokta to uppercase dediğim zaman mesela benim bu yazdığım isim ifadesini Zekeriya'yı büyük harflere çevirip bana o şekilde gösterecek mesela. Şöyle geldim. Node main.js dedim. Bakın gördüğünüz gibi Zekeriya büyük bir ifadeyle gözükmüş oldu. Böyle küçük bir giriş yapmak istedim arkadaşlar. Let ifadesi bizim değişken oluşturmamızı sağlar. Const aynı şekilde oluşturmamızı sağlar ama bunu değiştiremiyoruz. Mesela ayrıca farklı türde değişkenlerimiz var mı? Var. Mesela bir sayı diyelim. Let sayı eşittir 5, 4 diyelim mesela ya da 5 diyelim. Bu arkadaşlar bir nedir? Integer'dır. Bakın şöyle number'dır yani. Number bir değişkendir arkadaşlar. Integer dediğimde doğal sayı, yani herhangi bir sayı da olabilir. Bu JavaScript'te integer, double gibi farklı farklı veri türleri yoktur. Sadece number olaraktan bir veri türü vardır arkadaşlar. Yani bütün sayılar aslında number'dır. Yani 5 de deseniz, 5.5 de deseniz, işte eksi bilmem ne de deseniz her türlü arkadaşlar bu number türüne denk gelir. Başka nasıl şeyler oluşturabiliriz? Mesela let işte doğruluk değişken oluşturabiliriz. True olabilir bu. Ya da false olabilir arkadaşlar. Yani bu bir boolean değer için atayabileceğimiz iki tane değer var. Ya doğrudur ya da yanlıştır arkadaşlar. Yani true yapabiliriz ya da false yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle de bir küçük bir olayımız var. Şu an aklıma gelen başka diziler var arkadaşlar. Dizilerde aynı türden ya da farklı türden birden fazla veriyi bir arada tutmak istediğimiz zaman kullandığımız bir veri türüdür arkadaşlar. Mesela let dizi dedim. Mesela bunun içerisine ben Ahmet de koyabilirim, 5 de koyabilirim, işte false de koyabilirim. Herhangi bir şey koyabilirim arkadaşlar. Diğer programlama dillerinde genellikle çok kısıtlama olduğu için mesela JavaScript'te bu yok. Bu kısıtlama demeyelim de buna şöyle söyleyebiliriz. Aynı veri türlerinden bir diziyi tutmak isteriz genelde. Burada arkadaşlar şey yaptığımız için JavaScript'te herhangi bir veri türünü bunun içerisinde barındırabildiğimiz için daha esnek bir dildir arkadaşlar. Ama bu esnekliğin de tabii kötü yanları bulunuyor. Yani mesela ben şu anda konumuz dışına çıkacağız ama bu dizi içerisindeki elemanları gezmek istediğim zaman sadece mesela string'deki bir metodu uygulamak istediğim zaman 5 ve false değişkenlerine bu metotlara uygulayamayacağım arkadaşlar. Mesela demin to uppercase yaptık. To uppercase ne işe yarıyordu? Bizim verdiğim string'i büyük harflere dönüştürmemizi sağlıyordu. Mesela 5 için bunun bir anlamı olmayacak, false için de bir anlamı olacak ve hata oluşmasına sebep olacak arkadaşlar. Böyle kısıtlamalarımız, yani kısıtlama değil, esnekliklerimiz bazı sorunlara da yol açabiliyor arkadaşlar. Ama JavaScript genel olarak çok esnek ve esnek bir yapıya sahip. Dinamik bir değişken atama sistemine sahip. Mesela ben sayı değişkenine 5 dedim, sonrasında Mehmet diyebilirim arkadaşlar. Yani bu fark etmez, bunu değiştirebilirim istediğim şekilde. Yani bir scripting dili olduğu için bayağı esnek bir yapıya sahip arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim.
Genel olarak arkadaşlar bir yaptıklarımızdan bahsedelim. Konsola yazı yazdırmaktan bir kere bahsettik. Konsola bir çıktı almaktan bahsettik. Let ve const değişkenler arasındaki farklardan bahsettik arkadaşlar ve küçük olaraktan burada bir metotlara giriş yapmış olduk diyebiliriz. Herhangi bir değişkenin altındaki metotlara baktık arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda tabii bu string'in sonrasında array'in ve number'ın farklı metodlarına, işte daha farklı konulara değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.